Herkese merhabalar. Bugün şöyle tek kullanımlık bir elektronik sigara var. İsmi de şurada yazıyor arkadaşlar. Tugboat diye. Böyle değişik bir marka. 4500 puff'lık 320 lira falan olması lazım internette fiyatı. Burada gördüğünüz bir tek kullanımlık elektronik cihaz. Bittiği zaman atıyorsunuz. 4500 puff diyor. Normalde 4 burada puff barı da parçaladım. Ben bunu 2 gün zor kullandım arkadaşlar. Öyle bir çok kullanmamama rağmen yani toplamda 1000 puff anca çekmişimdir belki de. Bitti. Çabuk bitti, ben anlamadım. Burada gördüğünüz üzere yine çok basit bir sistem var. 300 lira 400 lira eder mi? Soru işareti. Şimdi şöyle gördüğünüz üzere burada bir ışık var. Batarya var. Bataryanın etrafını süngerle sarmışlar korunmak için. Burada batarya şey çekiyor. Likiti çekmesi için. Likit yine süngerli. Ben içinde likit deposu beklerdim. Fakat süngerli ve sünger kurumuş. Zaten arkadaşlar batarya mevcut. Işık yanıyor. Fakat sünger likit olmadığı için çekim yapılamıyor. Şöyle. Yani bunun içerisine bir likit deposu koysalar, örnek veriyorum 10 milimlik likit koysalar bu süngere damlatmak yerine belki çok daha sağlıklı, çok daha uzun ömürlü olacak. Fakat böyle bir yöntem yapıyorlar. Likiti çok güzel arkadaşlar. Bu tek kullanımlık elektronik sigaraların likitlerine bayılıyorum açık söylemek gerekirse. Yani fakat yine de çok pahalılar. Videomuz bu kadardı. Videomuzu kapatalım artık. Hoşça kalın.